Gerçek sipariş gelene kadar örnek sipariş hazırlıyoruz. 5 top 400 TL, premium toplar da 400 TL. Premium toplarımızda neler mi var? Labubu, Wakuku, Stitch, çanta seti, kırtasiye seti. İstek doğrultusunda bir tane ürünü değiştirebiliyoruz. Şimdi gelin sizlerle bu kutumuzu inceleyelim. İlk topumuzdan yılanlı bileklik çıkmış. Çok tarz bir parçadır. Ben severek kullanıyorum. İkinci topumuzdan ise farmasi el kremimiz çıkmış. Çok güzel kokuyor. Ben çok seviyorum. Umarım sizler de seversiniz. Üçüncü topumuzdan ise takma tırnak çıkıyor. Kendi takma tırnaklarımı da gösteriyorum. İşletmemden taktım. Çok güzeller, çok beğendim. Dördüncü topumuzdan ise Pandora bileklik çıkıyor. Çok tatlı bir model seçtim. Umarım gösterebilmişimdir. Beşinci topumuzdan ise mini kutur çıkıyor. Yani falçata. Bence her eve lazım. Çok kullanışlı bir ürün. Premium topumuzdan ise Wakuku çıkıyor. Benim çantamda da yerini aldı. Sizin çantanızda niye yerini almasın? Sizler de böyle bir kutuya sahip olmak istiyorsanız profilimizdeki linkten sipariş oluşturabilirsiniz. Sayfamızda çekiliş var. Katılmayı unutmayın.